Türkiye'nin geleceğinin ve 2023 hedeflerinin olduğu bir süreçte tabii ki şehrimize, ülkemize, milletimize hizmet edebilmek adına milletvekili adaylık sürecinde tekrar halkımızdan, milletimizden bu emaneti, Isparta'daki yapılan çalışmaları, Isparta'yı bulunduğu durumu bir adım daha öne götürebilmek adına böyle bir yola çıktık. Komşumuz Antalya'da bir 2016 Expo süreci var. Isparta için çok önemli bir sürecin olduğuna inanıyorum. Çok önemli bir etkinliğin olduğuna inanıyorum. Bu 2016 Expo Antalya ile ilgili Antalya çok ciddi anlamda yatırımlar alıyor. Neden Isparta'da 2016'nın bir parçası olmasın ki 2016 Expo Antalya'da değerlerimizi tanıtmayalım ki çiçek üzerine etkinliktir bu Expo 2016. Niye biz bu pastadan payımıza düşeni almayalım? Onun için hükümet politikasında 2023 hedeflerinde mutlaka Isparta'nın daha bir güçlü yapıyla, daha güçlü siyasi iradeyle üzerine düşeni yapması ve payına düşeni alması gerekiyor. Halıyla olan birlikteliğimizi maalesef kaybettik. Halının sanayileşmesine çok fazla ortak olamadık. Dolayısıyla el halıcılığından makine halıcılığına geçişte bu gücümüzü kaybettik. Şimdi gül bizim ilimiz için, ilimizin yarattığı en büyük katma değerlerden bir tanesi ki ülkemize çok büyük katkısı olan bir alan. Bununla ilgili yapılması gereken aslında çok şey var. Bunlardan bir tanesini ben sivil toplum örgütlerinde görev aldığım süreç içerisinde zaten elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştık. Ki en önemlilerinden bir tanesi, işte kamuoyundan da belki biliyorsunuzdur. Japonya'daki insanların gülü çok sevdiğini, yılda 40 bin Japon turistin Bulgaristan'a gül fuarlarına, gül festivallerine katıldığını öğrendik. Bunu Isparta'ya kazandırmak adına bir takım çalışmalarımızı yaptık. 2 defa Japonya'ya gittim geldim. Sağ olsun bu süreçte kamuoyumuzla bunu paylaştık. Kamuoyumuz biraz bu işe sahip çıktı. Ve Isparta'da bunun olabileceğini de kısmen gösterdik. Isparta'da Japon gazetecileri ve iş adamlarını ağırladık. Japon Devlet Televizyonu NHK'yi Isparta'ya davet ettik. Onları Isparta'da ağırladık.
Bu Isparta'nın ekonomik anlamda sahip olduğu değerlerinin bir anlamda daha böyle ön plana çıkması için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki aşamalı bir kazanımı olacak Isparta'ya. Birincisi bacasız sanayi dediğimiz turizm katkısı olacak. Bir diğeri de Isparta'nın sahip olduğu bu değer daha da çok tanınacak ve tanıtılacak. Tabii buna bağlı olarak da gülle ilgili sanayiyi, sektörleri mutlaka kalkındıracak. Bununla alakalı şunu söyleyebilirim. Ben 2007 yılından beri milletvekili adayı olduğum süreçte yani az çok insanlarımızla, teşkilatlarımızla, toplumumuzla iç içeyiz. Ben aramızda hiçbir ulaşılmaz bir sürecin olduğunu düşünmüyorum. Neden diyecek olursanız o günkü kullandığım telefon numaramı da hala kullanıyorum. O süreçten sonra birçok insanımız, birçok arkadaşımız, birçok hemşerimiz bize ulaşmaya çalıştı ve ulaştı. Bunun da devam edeceği teminatını verdik bu süreçteki. Zaten en doğal olan da bu. Bizler milletvekilliği görevini üstlendiğimiz takdirde zaten bu şehrin hizmetkarı olma noktasında bir taleple ortaya çıkıyoruz. Onun için ben yani insanlarla bir aramızda iletişim kopukluğu noktasında, ulaşılmamazlık noktasında bir engel olacağını sanmıyorum ki böyle bir şey olmayacağı kanısında da insanlarımıza, halkımıza, hemşerilerimize teminat <laughs> veriyorum diyebilirim.